Yanımda iki tane Duru var. Evet, ikisinin de adı Duru ve ikisi de hafif çatlak durumda. Yani ben çok güzel çizgiler çizemediğim için şöyle bölmek istemiyorum ama formülümüz bu işte. Hayırlı olsun Duru. İnşallah hata yaparsın da hepimiz sana baskı yapar güleriz.
Güleriz.
Evet, cebirsel ifadeler konu anlatımıyla devam ediyoruz. Yanımda iki tane Duru var. Evet, ikisinin de adı Duru ve ikisi de hafif çatlak durumda. Derse başlıyoruz. Bakalım nasıl bir ders olacak. Cebirsel ifadelerin formüllerle ilgili olan konu anlatımı var şimdi. Orayı Duru'yla ve iki Duru'yla işleyeceğiz. Şimdi formülleri ezberlemek gerekiyor bu cebirsel ifadelerde. Baba formüller var. Şimdi x artı y ile, daha doğrusu şöyle başlayayım. Direkt formülü vermeyeyim. Önceki anlatımımız var ya, konu anlatım videomuz. Oradan baktığınızda x artı 1 ile x artı 1'in çarpımını biliyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Nasıl buluyoruz x artı 1 ile x artı?
Dağılma
Çok güzel. X artı 1 çarpı x artı 1 şöyle dağıtıyoruz. X kare artı x.
artı
Sonra bu 1'i dağıtıyoruz arkadaşlar.
Artı x
1x artı 1
Bir de görgü kuralıdır. 1x denmez matematikte, x denir.
x dedim.
Artı x artı 1. Evet arkadaşlar, 2x x kare
2x.
kare.
artı 2x artı 1 olur. Buraya kadar tamamsa şimdi bunu her seferinde böyle dağıtmak yerine iki tane x artı 1'i çarpıyoruz ya. Hani matematikte mesela a ile a'yı çarpınca a kare deriz değil mi? Şurada göstereyim.
O zaman x artı 1 kare.
Evet.
A ile a'nın çarpımına a kare dediğimiz için x artı 1 ile x artı 1'in çarpımına da x artı 1'in karesi diyoruz. Ama bunun bir adı var. Parantez karesi. Parantezin dışında olduğu için. Buraya kadar okey mi? Şimdi şöyle bir formül geliştirmişler.
Hı hı.
Bak bunun aynısını bulacağız. Bunun karesini al. X'in karesini al, başa yaz.
1
1'in karesini al. 1 kere 1 1 sona yaz. Ortaya da ikisini çarp, 2 katını al. X kere 1.
X
1 2 katını al 2
Evet, 2 katı 2x.
2'ye 2.
Bakın aynı sonuç. Şimdi bunu formül haline getirelim. X artı y'nin parantez karesi ne yapar arkadaşlar? X kare, sonuna da y kareyi yaz
y kare
Y
ama işaretle birlikte yaz. Ortaya yazdığında x y'nin 2 katı.
çarp
2xy
X kare artı 2xy artı y kare olmuş oluyor. Yani parantez karesi gördüğümüzde şurayı unutmayacağız. Bak x artı y'nin karesini görünce, bak Ocak ayının sonunda bile bunu yapanlar var. Bunu x kare artı y kare diyor. Olmaz arkadaş, bu out. Şunu unutmayacaksın, ortaya 2xy'yi unutmayacaksın. Parantez karesini gördün. A artı b'nin parantez karesini gördün. Ne yapacaksın?
A B
İlk A kare yazacaksın.
A kareyi yazacaksın. B kareyi cebine koyacaksın ama 2ab'yi unutmayacaksın.
2A.
Çarpımlarının iki katını unutmayacaksın. Şimdi şurada bir örnek verelim. Şöyle şunları bölerken ben çok güzel çizgiler çizemediğim için şöyle bölmek istemiyorum ama formülümüz bu işte. Baba formül yazalım şuraya. Baba.
sığmaz.
Şöyle bir şey yapalım. Şimdi bu soruları, bu formülü uygulayabilmen için, bu formül için bazı temel şeyler lazım. Bilmen gerekenler var.
4 işlem.
4 işlem zaten bileceksin. Ama şöyle bir şey var. Mesela 2a'nın karesini aldığın zaman bu out. Ne yapacaksın? 2a'nın karesini aldığın zaman ikisinin de karesini alacaksın. 4a kare diyeceksin.
4.
4 farkı.
3x'in karesini aldığın zaman evet 9x kare yazacağız.
Kesinlikle.
Anlaştık mı arkadaşlar? Buraya kadar bir sıkıntı var mı?
Anlaştık.
Yok.
Yok.
Bunlar temel. Hadi gelin biraz bunlarla ilgili alıştırmalar yapalım. Soruları özümseyelim. Şimdi iki tane Duru'dan bir tanesiyle başlayalım. Şimdi 4x artı 2'nin, daha doğrusu parantez karesini görme. 4x artı 2 çarpı 4x artı 2'yi gördün. Ne yapacaksın? 4x artı 2'nin parantez karesini yazacağız.
Söyleyeyim mi?
Şimdi konuyu yeni öğreniyoruz. Hep beraber parantez karesini Duru arkadaşımız söyleyecek.
16x artı 4 oluyor.
16x kare artı 4 bitti mi? Cevap bu mu?
Hayır.
Hayır.
Şimdi
Çarpımların iki katı var. 4 kere 2, şu ikisinin çarpımı 8x.
8x kare.
Bir de iki katını al 16x.
16x.
Ortaya da 16x'i yazdın mı? Paşalar gibi oldu demektir. Sıra öbür Duru'ya geldi. Hayırlı olsun Duru. İnşallah hata yaparsın da hepimiz sana baskı yapar güleriz diye.
Güleriz. Cevabı da vermeyeceğim.
<laughs>
Her biraz.
Yemin ederim senin takım arkadaşında <laughs> canilik var.
Tabii. Beni çok sever.
Canilik.
Beni çok sever lütfen.
Evet.
Oraya 4x kare.
Ne oldu?
Patladın
Sonuna.
Yapamayacak şimdi.
orada değil mi?
Görürüz.
Sonra
İyi ki ben yaptım.
<laughs> Sonunda da 6.
baskı yapıyoruz. 3 kere 3 9.
Heh, 6.
9, 9.
Tamam, heyecan yapma. Çarpımların iki katını yaptın mı bitti.
Evet, o da 12.
Evet, 12 bir de x'imiz var. Bu ikisini çarptık 6x.
8.
İki katını ortaya yazmayı unutmuyoruz.
Ha, 12.
En çok yapılan hatayı söyleyeyim. Bakın her biriniz birer kere yapacaksınız. Bunları çarpıp karesini alacaksınız.
Yazacağız.
Ortaya 36x kare yazmaya çalışacaksınız.
Ha. Ben daha demin yaptım.
Yaptın mı?
<laughs> Söyledim de siz duymadınız.
Sen yaptın. Biraz önce yaptın ama tam değil. Şimdi tam değil, böyle bir yerde o tam o karesi.
Köşeden döndü.
Aynen. Şimdi bir de bunların eksilisi var arkadaşlar. Şimdi eksi diyelim ki 2x eksi 5'in karesini alacağız. Şöyle arkadaşlar, eksi olunca bak 4x kareyi yazıyorsun.
Artı olmaz mı?
25'i yazıyorsun. 4x kare nereden geldi? 2x'in karesi.
Bilmem. 25.
Ortaya sadece ortaya eksi koyuyorsun. Çarpımların iki katı. 5 kere 2 10 çarpı 2 20x.
20.
Okey mi? Çarpımlarının iki katı en çok çıkanlardan bir tanesi x eksi 1'in karesi. Hadi Duru sen söyle. İnşallah hata yapmaz değil mi? Hadi bakıyoruz.
Tabii.
Hop. Söyle.
X kare.
Helal olsun.
En sona yazıyoruz 1.
Nasıl bir işaretiyle söyleyeceğim?
Artı 1.
Helal olsun çünkü eksi 1'in karesi.
Ortaya yazıyoruz.
Niye oldu?
<laughs> Yazacağız. Durun yazacağız, bekleyin. X, 2x, eksi 2x.
Evet, ortadaki hep eksi oluyor. Bu aradaki eksi ise. Hacı hayırlı olsun, sıra sende. <laughs> A eksi B'nin karesini yapıyoruz şimdi.
Evet.
Hadi bismillah.
Bismillah. A kare.
Sonra da B kareyi yazdın.
Evet.
Söylemeyin.
Tamam, söylemiyorum.
Sonra şey.
Eksi yazdınız zaten.
<laughs> Zaten o üstte de görülüyor.
Tamam. Heh.
A, A, B,
AB işte tamam. Bitti.
evet A, direkt 2 A, B diyelim.
Evet 2 AB.
Aynen, güzel. Eksi 2AB'yi de yapıştırmış oldun. Az kalsın Duru. Duru gene kellemi alayım mı? Sen biliyor musun Sokrates muhabbetini?
Yeah.
Sen de mi
Videolarımda izledin mi?
Bilmiyorum.
Sokrates? <laughs>
Sokrates'i, Adanalı Sokrates videomu biliyor musun sen?
Hayır izlemedim.
İzlemedin mi? Sokrates'i asmaya götürmüşler. Karısı ağlıyormuş işte, tam asılacağı gün ağlıyormuş. Ah, seni haksız yere asacaklar, haksız yere asacaklar diye Sokrates ağlıyormuş. Sokrates ne demiş? Demiş ki haklı yere assalar daha mı iyi? Buradaki bilimselliği anlayabiliyorsan LGS'deki %1 diliminin adayısın. Ama söylediğim şeyi anlamadıysan geçmiş ola.
Anladım, anladım.
<laughs> Yani ne anladın?
Ne demek istedi? Ne demek
Ne
Söylüyorum.
istedi?
anladın he?
Şimdi eşi Sokrates'e demiş ki haksız yere asıyorlar seni demiş. Sokrates demiş ki
Onu hoca da söyledi.
Heh.
haklı olsaydım assalardı daha kötü olurdu demiş.
Yani daha suç işleyip assaydılardı daha kötü bir şey değil miydi?
Evet işte daha kötü olurdu.
En azından suç işlemedim, onu biliyorum.
En azından cenneti şey yaptım, kesinleştirdim diyor.
Yani vicdanım rahat diyor yani. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu parantez karesi olayını anladıysanız formülleri tekrar yazıyorum. Bakın bir x eksi y'nin karesi şeklinde yazılır. Formüllerimiz, şu ana kadarki formüllerimiz. Bir x eksi y'nin parantez karesi, yani x kare eksi 2xy artı y kare. Bunun arası artıysa bu formülümüz ne oluyor? X kare artı 2xy artı y kare oluyor. Bunu bir de a ile yazarlar. Onu da yazayım. Kafanız karışmasın. A artı b'nin karesi a kare artı 2ab artı b kare.
Artı B kare.
Bir de eksilisini yazalım. Ortası eksi olacak. A kare b kareyi sona
Onu yaptık zaten.
Eksi eksi AB.
yaz. Eksi 2ab. Yani size dersem ki parantez karesi iki sayının toplamının parantez karesi formüllerini yaz. Böyle yazacaksın. Kafana yaz, yattı mı?
Hatta.
Formülleri. Olay bu. Bu formüller ezberleniyor. Adın soyadın gibi baba formüller, tamam mı? Bağlar. Hani sen biraz önce şey dedin ya, baba formül, bir de ana formül var cebirsel ifadelerde.
Anası.
Ana formül de adı iki kare fark. Normalde bunun sonucu 32 değil mi? 4 çıkarırız, 36 32 olur değil mi bunun cevabı?
Evet.
Şimdi bunu böyle yapmayacağız arkadaşlar. Bunu formülleştireceğiz ve bütün sayılara uygulayacağız. Bazı şeyler çok kolayımıza gelecek bunun sayesinde. Bilginiz olsun arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Şimdi bunu nasıl bir formülüze yapacağız onu göstereyim. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şey, iki kare farkı aslında bu. Niye kare farkı olduğunu da söyleyeceğim. Şimdi bu 6'nın karesi ya. 6'dan 2'yi bir çıkarın. Bir de 6 ile 2'yi bir toplayın, çarpın bakalım ne oluyor.
36 olmaz mı direkt?
Gene aynı sonuç oluyor, gördünüz mü?
32 idi daha demin.
32 oluyor.
32 oluyor, 36 olmaz zaten.
36 değil.
Ha, ama ben direkt 6 kere 6 dedim, 36. İkiler birbirini götürür dedim.
Bu 4 ya. Bu 4, bu da 8. 8 kere 4 32 arkadaşlar.
32.
Ben ikiler birbirini götürür dedim, götürdü.
Evet.
Nereye götürüyor kızım? Çarşıya, pazara mı?
Parantez içi var, parantez içi.
Ha, çarpma ya bu aradaki. Eğer bak o ikilerin birbirini götürmesi için ne olması lazımdı?
Toplama.
Şurada kocaman bir toplam olması lazımdı.
Çıkarma da olabilir.
Peki arada hiç işaret yoksa ne var? Çarpma var.
Çarpma.
Çarpma.
Şimdi bu eski yıllarda böyle demek ki karelerle ilgili böyle araştırma yapılırken çıkan bir şey. Mesela bu karenin alanı 36 santimetre kare değil mi? Yani 6'nın karesi.
Evet.
Bu karenin alanı da diyelim ki 4 santimetre kare,
2'nin karesi.
2'nin karesi.
2'nin karesi. Şimdi bu iki karenin alanları farkını bulurken kenarlarını, bunun kenarı 2, bunun kenarı da 2 olur. 6, bunun kenarı da 2 olur. Kenarlarını bir çıkarmışlar,
6 eksi 2 çarpı 6'lar.
Bir de toplamışlar.
bir de toplayıp çarpmışlar, bir de bakmışlar ki aynı sonuç.
Sonucu bulmuşlar.
32.
Şimdi bunu iki kare farkına çevirirsek bir karenin alanını düşünün. Alanı A kare ise bir kenarı A'dır. Alanı B kare ise
Bir kenarı B'dir.
Bir kenarı B'dir.
bir kenarı B'dir. A kareden B kareyi çıkarırken A eksi B, A artı B.
A eksi B. Çarpı A artı.
A. Bunları da çarpıyor.
Mantığını bilirseniz karelerle ilgili çok soru gelecek. Formülümüz bu işte. A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B. Hatta bunu böyle yazalım buraya. Şöyle A kare eksi B kare, yani bir karenin alanından diğer karenin alanını çıkarınca böyle şey oluyor. Bazen sınıfta dilim sürtüyor böyle.
<laughs>
Çocuklar hemen gülmeye başlıyorlar. Demek ki iki kare farkı buymuş. Kocaman şuraya bir yazayım mı formülü? Bu da ana formül.
Bu da ana.
A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B.
A artı B.
Hadi gelin bununla ilgili egzersizler yapalım. Şunu da kutu içine alalım. Bu formülü uygulayabilmemiz için bazı temel şeyler bilmemiz gerekiyor. Temel bilgiler. Şuraya yazalım. Temel bilgi ne demek? Temel bilgiler. Mesela 4A kareyi gördünüz değil mi? Bir karenin alanı 4A kare.
Evet.
Bir kenarı nedir deyince 2A'dır diyeceksiniz değil mi?
2A kare.
Evet.
Ha, 2A. 2 <laughs> doğru doğru 2.
A kare olmaz. Mesela sana sorayım kızım Duru. Bir karenin alanı 9x kare.
Diyelim. Bunun kenarı ne olur?
3x.
Çok güzel. Bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdi diyelim ki 9x kare eksi 16y kare. 2 kare farkı değil mi bu arkadaşlar? 9x kareden 16y kareyi çıkaracaksın. Şimdi kendine diyeceksin ki kardeşim bu 9x kare hangi sayının karesi?
3x 4y.
3x'in.
3x'in karesi. Öbürü de 4y'nin karesi.
Diğeri de 4y.
Ne yapıyorduk arkadaşım? Bunları bir çıkarıp bir de 3x'ten bir 4y'yi çıkarıyorduk.
Topluyorduk.
Bir de 3x artı 4y.
Bir de topluyorduk. İşte bu iki kare farkının formülünü kullanarak sayıları çarpanlarına ayırmış oluyoruz. Amacımız da şu, burada bir çarpma işlemi elde etmek. Çarpma işlemi elde ediyoruz. Bak çıkarma işlemi var. Çıkarmadan faydalanarak bir tane çarpma işlemi elde etmiş olduk. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu formülleri iyice pekiştirmek için birkaç tane daha adın soyadın gibi bileceksin. Yani a kare eksi b kareyi ne yapacaksın? Mesela x kare eksi y kareyi gördün. Hemen ne diyeceksin Duru bunun formülüne? Bir çıkar bir topla çarpı x artı y.
X eksi y çarpı artı y.
Okey mi?
Okey.
Hemen şunu bölelim. Hemen sana sorayım. X kare eksi 1.
<laughs> Hep bana geliyor böyle şeyler.
Birin karesi 1'dir dedik sen.
Evet, x eksi 1 artı x artı 1.
Çok güzel. Şu anda hangi formülü uyguladın? Söyle bakayım. 2 kare fark.
Evet.
Tamam mı? Şimdi sana geldik. X kare eksi 4. Çok güzel.
X eksi 2 çarpı x artı 2.
Bravo. Oturuyor değil mi?
Hı hı.
Geldim sana. 4 <laughs> a kare
<laughs>
eksi 16.
Tamam. 16'yı 4 diye alsan, 4a kareyi de 2a diye alsan.
Oo, bu işi çözdüm.
Ya tabii. 2a
Ne
2a eksi
eksi 4.
sandın kuruşu? <laughs>
4. 2a artı.
2 <laughs> artı 4.
Peki tersten sorayım, sana sorayım. 4 eksi a kare. Pardon.
Oldu mu bu şimdi? <laughs> Orada yazıyor koskocaman.
4 eksi a kare.
Ne?
Yazmıyor bir yerde.
Nerede?
Evet, dinliyoruz. 4 eksi a kare.
Durun, düşünmem lazım. <laughs> Bu doğru mu?
Doğru doğru.
<laughs> 2 eksi a.
Çarpı
2 artı a. Olmaz ki. Eksi var. Diğerlerinde eksi varmış.
2 artı a.
Tamam öyle böyle.
Peki sana bir soru. X kare artı 4.
X eksi 2 artı.
Ezberleme, bu böyle kalır.
Çünkü çıkarma değil.
Ama x değil mi bu?
Çıkarma değil.
Çıkarma değil. 2 kare farkını işledik. Biz 2 kare formülünü izlemedik ki.
Sadece çıkarma da oluyor değil mi?
Bu böyle kalır. Unutmayın. X kare artı 1.
Aa.
Bu böyle kalır. Tamam mı? Bir şey yapamazsın buna. Maalesef. Ne olur? Ama mesela sana desem ki x kare eksi 4 ne olur? X eksi 2, x artı 2.
Evet, bu diğer.
Bu okey. Arada eksi varsa okey. Ama arada eksi yoksa dikkat et.
Önce bir parantez karesini öğrendik. Sonra bir de iki kare farkını öğrendik.
İki kare farkı.
Birinde iki karenin gerçekten farkı var. Birinde de iki sayının toplamını parantez içinde yazıyoruz.
Parantez.
Şimdi bunun formülü, eğer burası eksi ise arası eksi oluyor ya, şöyle gösterebilir miyiz? A kare eksi ya da ortası eksi ise eksi, artı ise artı, diğerleri hep artı. Bunun formülü de A eksi B çarpı A artı B. Bunlar tekrarımız için bilinmesi gereken şeyler. Peki burada ne oluyor? Mesela 3x eksi 1'in parantez karesini soralım. Ne yapıyorduk önce?
Karesini alıyorsunuz 3x'in.
Yani 9x kare.
3x kare. Aa, aynı şey. Ha değil.
Çarpımlarının iki katı
9x kare. Hayır, ilk en son yazalım ilk önce.
artı 1'i yazalım.
Artı 1. Sonra 9x.
Çarpımların iki katı. 3x eksi 6x.
Tam 9x işte. Ha 6x'miş.
Karesini aldım bak gene.
Hayır, ben şu eşitlikten sonrasını çarptım. Burayı çarpmadım.
Ha, içindekileri çarpıyorsun.
Şuradan şuraya çarptım.
Bak bunları çarpıyorsun. İstersen böyle yap. 3x yaz, çarpımların iki katını al 6x diye.
Tamam.
Evet, şurayı sileyim ki yer kalsın. Bir tane daha etkinlik olsun.
İlk 9x, sonra 3 kere 3 9.
9x mi 3x'in karesi? 3x'in karesi.
9x kare.
9x kare, evet, 9x kare, evet.
Çünkü iki tane x var. Sonra ne yazacağız?
Diğerine 16y kare, bir sus artık.
16y kare.
Çarpımlarının iki katı x çarpı y.
24 x
Yani 24xy. İki kare farkında ne oluyordu? Bir sayının karesinden diğer sayının karesi çıkıyordu. 4x kare eksi 25y kare. Hadi bunu sen söyle.
2x eksi 5y.
Eksi. Evet.
Sonra 2x artı 5y.
Çok güzel. Bravo. Biraz önce işlediğimiz formüller var ya. Şimdi bunların zıttını işleyeceğiz. Nasıl zıttını? 3 harfliler. Recep İvedik'te vardı böyle bir 3 harfli esprisi. Burada yapamam ama. X kare artı 2xy fal bakıyordu bir bölümünde. Artı y kare.
Sizinle çeken diğer çocuk bilmiyormuş işte.
Şimdi bunun adı, bu tarafın adı 3 harfliler oluyor. Tamam mı? Burası da parantez karesi oluyordu. Şimdi parantez karesinin sonucu, yani zıttı ne oluyor? Parantez karesinin aynen öyle, parantez karesi, şuraya yazayım bari cümlem tamamlansın.
3 harfliler.
Parantez karesinin sonucuna ne diyormuşuz? 3 harfler. Peki ne oluyor? Ne yapıyorlar? Şimdi matematikte size 3 harfleri yazıyorlar. Şöyle. Mesela diyorlar ki x kare eksi 2xy artı y kare. Birbirinin zıttı yazalım. Birbirinin zıttı. Yani sonuçlar birbirinin zıttı olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi ya 3 harflinin sonucu da diğeri olacak.
3 harfli sonuçları mı?
Tam tersi yani. Tam tersi diyelim. Nedir diye sana sorduğu zaman aklına şuradaki formül gelecek. Ama nasıl yapacağız? Buna da bir kural geliştirmişler. Şimdi çarpımları X kare olan iki sayı, midem gurulduyor, acıktın mı? X'e x.
Bazı
Çarpımları y kare olan iki sayı da y ile y. Değil mi?
Direkt aşağı yazacağız yani.
Şimdi çapraz çarpıyorsun x, y. X, y daha 2xy. Ortadakini verdi mi? Vermedi. Ne farkımız var?
2.
Çarpımları y kare olan başka iki sayı daha var. Eksi y, eksi y. Bak artı y kare yaptı. Şimdi bunu çapraz çarptığımda eksi xy, eksi xy, eksi 2xy yaptı mı? Yaptı. Bunu düz yazıyoruz şimdi.
Şurada anlayamaz mıyız? Zaten ortada eksi var. Sadece eksi olunca eksi gelmiyor mu ortaya?
Aynen öyle aslında mantığımız da o. Genel anlattım ben. Bunu şöyle düz yazıyorsun. X eksi y, x eksi y. Bak buradan hiçbir şey anlamadın. Biraz daha geliştireceğim şimdi, anlayacaksın. Şimdi 2x artı 1'in parantez karesinin formülü nedir? 4x kare birincinin karesi, sonra ikincinin karesini alıyorsun, sonra yazıyorsun. Çarpımların iki katı 4x değil mi?
Hı hı.
Şimdi soru olarak şunu soruyorum. Örneğimiz şu. Burası da örneğimiz. Bak sana sorum şu. 4x kare artı 4x artı 1. Sonucu nedir? Bu 3 harfli değil mi? 3 harfli ise ne yapacağız arkadaşım? 3 harflilerde ne yapıyorduk? Baştakine geliyordun. Çarpı 4x kare olanlar 2x'e 2x.
2x. 2x.
Çarpımı 1 olanlar çapraz çarp topla.
1, 1.
2x, 2x daha 4x oldu mu?
2x. 4x.
Bunu düz yazıyorsun.
Ortaya yaz.
Şöyle düz yazıyorsun. 2x artı 1 çarpı 2x artı 1. Yani 2x artı 1'in karesi. Zaten yukarıda yapmadık mı aynısını? Yani bak bu da x eksi y çarpı x eksi y. Bu da x eksi y'nin parantez karesiydi.
Bir dakika.
Hadi bir tersi daha var. Onu da anlatalım. Şimdi sonra ikisini birleştirip örnekler yazarız. Şimdi a kare eksi b karenin formülü a eksi b çarpı a artı b'ydi ya, iki kare farkının formülü. Şimdi bunu bir yazalım. Bunun adı neydi? 2 kare farkı. Bunun adına da ben eşlenik diyorum.
Ne? Eşenik mi?
Eşlenik. Niye eşlenik?
Eşlenik aynı sayıyla çarpmak değil mi? Cebirsel kareköklüyle.
Sadece aradaki işaretler farklıysa, bunlar eşlenik oluyor. Gerisi aynıysa eşlenik oluyor. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hı, anlaştık.
Eşlenik. Neymiş? Eşlenik. Tam tersine de eşlenik deniyor. Peki şöyle sorsam size, şunu yapsam, a eksi b çarpı a artı b nedir desem? Yani iki tane eşlenik ifadenin formülü nedir? İki kare farkı. A kare eksi b kare ya. Tek tek dağıtmadan a ile a'yı çarpın, b ile de b'yi çarpın, araya da eksi yazın.
B. Zaten artı olamayacağına göre eksi kalıyor.
A kare, B kare. Evet.
Zaten bak aynı şey değil mi? Tersten yazıyorum.
Evet.
Bu daha basit bence diğerine göre.
Şimdi bunu geliştirelim. 2x eksi 3y ile 2x artı 3y. Daha doğrusu önce şunu yapalım. Önce bir soru yazalım da.
<laughs> Cevap 2x eksi 3.
Değiştireyim hemen. 9x kare eksi 4y kare. Bunun iki kare farkıydı değil mi bu? Ne oluyordu? 9x kare neyin karesi?
3.
3x'in karesi. 3x.
3x eksi 2y
4y karede
2'ye.
art çarpı 3x artı 2y.
çarpı. Okey mi buraya kadar?
Okey.
Şimdi bunu bir de tersten sorayım. 3x eksi 2y çarpı Bu açıklamamız olsun. 3x eksi 2'ye çarpı örnek diyelim.
İlk önce örnek sonra açıklama olmaz mı?
3x artı 2'ye. Bunun açıklaması. Mantığını kur diye. Bu ne olur?
3x eksi, hayır, 9x eksi 4 yol doğru.
O da onun açılımını yaptığımız
9x kare, 9x kare eksi, bunun adına ne deniyor?
eksi 4 y kare.
Eşlenik. Eşlenikle ilgili de paşa paşa sorular çözeceğiz. En çok çıkan eşlenik de şudur. Çok çıkar karşınıza da. En azından şunu bilin. X eksi 1 çarpı x artı 1 ne olur?
X kare eksi
X kare eksi 1 olur. Anlaştık mı?
Evet.
Bir tane daha örnek yazayım şöyle. 2 eksi x çarpı 2 artı x ne olur? 2 kare farkı şeklinde.
4, 4 kare.
Evet, 4 yani. 2'nin karesi 4.
4 artı
O zaman
Bununla bu
eksi
artı
eksi
x kare.
x kare.
4 eksi x kare. Bunu görünce çat diye yapıştıracağınız kıvama geleceksiniz. Biraz çalıştıktan sonra böyle patır patır bunları yapmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Mesela 3 eksi x çarpı 3 artı x ne olur?
9x eksi x kare.
9 eksi x kare. Bir tane daha soralım.
Ha, x doğru doğru.
Kök 3 eksi kök 2. Kök 3'ten kök 2 çıkarsa kök 1 kalır değil mi?
Hayır.
Aferin, kalmaz. Köklü sayılar kendi içinde çıkmıyordu. Kök 3 artı kök 2. Bunu da 2 kare farkıyla yapabilirsiniz bak. Eşlenikle yapabilirsiniz. Kök 3 ile kök 3 ne olur?
2.
3. Kök 2 ile kök 2 ne olur?
2.
2.
2.
3'ten 2'yi çıkarınca 1.
1.
Anlaştık mı arkadaşlar?